Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ıslak kek tarifi deneyeceğim. Zaten okullar tatil oldu. Ben de kendim istediğim için evde ıslak kek yapacağım. Şimdi malzemelerimizi sayalım. bir su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı un, dört tane yumurta, iki tane hamur kabartma tozu, sosu ve keki için bir paket kakao ve bir de süt lazım. Ben sütü Dost doğal sütünden kullanıyorum. Şimdi malzemelerimizi hazırlayalım. Şimdi malzemelerimizi önce karıştıralım ki etrafa gitmesin. Yumurtalarımız doğal yumurta olduğu için çok sarı oluyor. Beyazlaşıp köpük haline gelmesini bekliyoruz. Şimdi yumurtanın gitmemesi için, daha da gitmemesi için makineyi çalıştırmayı bırakıyoruz. Önce yağımızı koyuyoruz. Sonra sütümüzü koyuyoruz. Sonra önce tekrardan bir böyle düzgünen karıştırıyoruz. Ardından unumuzu koyuyoruz. Un etrafa sıçramasın diye önce bir kendimiz karıştırıyoruz. Sonra ise hamur kabartma tozunu koyuyoruz. Karıştırdıktan sonra üç yemek kaşığı kakao koyuyoruz. Daha önce de söylediğim gibi önce düzgünen karıştırıyoruz ki etrafa sıçramasınlar. Şimdi kıvamını aldığını düşündüğüm için tepsiye boşaltıyorum. Önceden yağlanmış cam tepsinin içine boşaltıyoruz. Hava, içindeki hava baloncuklarının çıkması için ise yere iki defa vuruyoruz. Şimdi ise önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecedeki fanlı fırına atıyoruz. Pişerken biz de sosunu hazırlıyoruz.
Bardaktan tam yetmediği için yarım su bardağı sütü de şekerin olduğu bardağa koyuyorum. Bunun da yarısı toplam bu toplam bu şey paketteki kakao altı yemek kaşığına eşit olduğu için yarısını kullanmıştık. Şimdi ise üç yemek kaşığı olduğuna üç yemek kaşığına eşit olduğu için kakaoyu koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Sosumuzu ocağa alıyoruz ve karıştırarak kaynatıyoruz. Kekimizin hafif daha ıslak olması için biraz süt koyuyoruz. Her yerine yediriyoruz. Koyuyoruz. Kekimizin üstünü süsleyebiliriz. Veya fındık içiyle de süsleyebilirsiniz.